Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte traktör bakımı nasıl yapılır, nasıl filtreler temizlenir, klima filtresi nasıl temizlenir hepsini öğreneceğiz. Öncelikle traktörümüzü şu anda klimasını temizliyoruz. Yok, daha kliması değil. Radyatörünü temizliyoruz. Şurada, şurada da filtre var. Enişte, filtreyi nasıl temizleyeceğiz? Evet arkadaşlar. Ee, mazotumuzu da az önce doldurduk. Şimdi kapatacağız. Hop. Kapattık. Ne yapacağız?
Mazotu koyacağız.
Koyalım abi. Evet arkadaşlar, içini de şimdi bir temizleyeceğiz. İçine tepelenmiş gibi olmuşuz. Mazotu dolduruyoruz şu anda. Arkadaşlar başta hortumla çektik. Şimdi de huniyle dibinde kalanı boşaltıyoruz. Şimdi etrafını bir dönelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir tozlu. Ee, tabii biz bunu yıkamayacağız. Sadece filtrelerini. Klima filtreleri şurada arkadaşlar. Şunlar temizlenecek birazdan. Bir de şimdi eniştemle radyatörü temizliyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmıyor arada. Filtreyi temizledin mi? Arkadaşlar filtreyi de şu şekilde açacağız, temizleyeceğiz. Ee, dün attığım videodan sonraki arkadaşlar yani bu. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir tozlanmış içerisi. Şimdi ben dışarıya çıkacağım sadece tozdan. Bir de arkadaşlar klima ee, daha hızlı üfürmesi için ya kendi içinde dönüyor ya. Şunu da temizlemek lazım arkadaşlar. Biraz da temizleteceğiz. Onun da videosunu göreceksiniz arkadaşlar. Hepsi zaten var. Ee, klima arkadaşlar burada şu taraftakiler. Bir de şu taraftakiler var. Yani altı tane arkadaşlar. E, tabi bunların hepsi bir hata bağlı da. Fazladan yapmışlar hani e, soğukluğu dengeleyebilsinler arkadaşlar. E, genelde klima şöyle ayarlanır arkadaşlar. Bire atarsanız hani bu yakıttan tüketiyor. Bire atarsanız sorun yok. ikide de sorun yok. üç dörtte arkadaşlar artık yaktığının iki katını neredeyse yakmak üzere olur. Ha, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da üç tane e, radyatörümüz var arkadaşlar. Yani bu traktör radyatör kısmından bayağı bir bolluk var. Arkadaşlar filtreyi şimdi size göstermek amaçla açtım ben.
Evet arkadaşlar. Bizi bu bugün galabayı.
Şöyle.
Ha koltuk moltuk nasıl acayip.
Evet arkadaşlar, şu şekilde açtık. Şimdi aşağıdan açamıyorum. Evet arkadaşlar, işte şu şekilde temizlemiş mi eniştem bunu ya?
Gördüğünüz gibi.
İşte filtreyi temizledin mi? Filtreyi temizledin mi?
Gördüğünüz gibi içerisi şu şekilde arkadaşlar, toz temizlenmesi lazım.
Onları sökmek lazım ha.
Şimdi filtreyi de temizleyeceğiz. Şunu temizlememiş ha.
Bunu temizlemedin mi? Temizlemedim.
Neyse, temizlemesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klimayı yukarıdan da temizliyor şu anda enişte. Bakın bayağı bir tozlanmış ya.
هذا العدد هذا يشتغل فتيار ها.
Bunların aslında açılması gerekiyor da bizim acelemiz olduğu için. Şöyle bir yaklaştırayım ben.
الشريط ما شيء عدل يا فتح مفتاح على شيء تسوي ولا.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kare kare. İşte bunlardan e, bakın o kadar toz var ki akşamleyin ben de diyordum.
عدل ماكينة çirkin
E, önceki videoda görmüşsünüzdür.
Şunu yumurta katlık tornavida.
üçü açmışım.
Şunu luva.
Normalde üçü açmam. Ama soğutmayınca arkadaşlar üçü açmak zorunda kaldım. Ve üçte bir gibi çalışıyordu. Şimdi bunu temizleyecek arkadaşlar. Sonrasında da buna geçecek. Bunun da temizlenmesi gerekiyor. Zamanımız olsa camları falan hepsini temizleriz ama işimizi bitirdikten sonra bunu yapacağız.
Hadi küçük radyatör.
Evet arkadaşlar, bu klima radyatörü küçük.
Ne?
Gördüğünüz gibi. Şu da arkadaşlar turbonun radyatörü. Bu da motor radyatörü arkadaşlar. Şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar.
Ha, zaten cibinin luvara farklı olur işte. Ne kadar yasi.
Ee, traktör tam donanımlı zaten, gördüğünüz gibi boş bir yer yok arkadaşlar. Yani her şey düşünülmüş kabinli.
Zaten cibinin luvara farklı ha. Bir yer
Arkadaşlar bunu da temizledi mi? Temizleyecek mi? Ben de tam olarak bilemiyorum. Ama herhalde temizler. Ee, birazdan da tapana gideceğiz arkadaşlar. Tapan videosunu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Filtrede arkadaşlar şimdi ben bir temizliğini göstereyim. Arkadaşlar filtreyi sakın ön taraftan vurmaya çalışmayın. Bakın da tam olmaz. Ama şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde temizleniyor. Arkadaşlar ee, bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin dostlarım. Görüşmek üzere.